Çin, dünyanın en büyük kripto para borsası Binance'i kara listeye alarak işlemleri yasakladı. Kripto paraya karşı sert tutum içinde olan Çin yönetimi Binance'i güvenlik duvarının arkasındaki siteler arasına kattı ve böylece erişimi engellemiş oldu. Binance'e girmek isteyen Çinliler V P N kullanarak işlemlerini gerçekleştirebiliyor. Bank of America, Bloomberg'ün haberine göre kripto para araştırma ekibi kurdu. Kurulan bu ekibe bankanın veri ve inovasyon strateji grubunun kurucu üyesi olan Alkesh Shah öncülük edecek. Banka daha önce de blockchain üzerinde hisse senedi alım-satım işlemlerini başlatmıştı. Jack Dorsey, Haziran ayında kurucusu olduğu Twitter üzerinden yaptığı açıklamalarda Square'in Bitcoin için fiziksel kripto para cüzdanı geliştirebileceğinin sinyallerini vermişti. Bugünse Square'in fiziksel donanım biriminin başında yer alan Jesse Dorogasker yine Twitter üzerinden Bitcoin saklamayı daha yaygın hale getirmek için bir donanım cüzdanı geliştirmeye karar verdiklerini açıkladı. Kripto nokta com paylaştığı bir blog gönderisinde Malta Finansal Hizmetler Otoritesi'nden elektronik para kurumu lisansı aldığını duyurdu. Kripto nokta com'un yasal adı olan ForexDex altında verilen E M I lisansı şirketin Malta'daki müşterilerine ödeme hizmetleri sunmasına ve banka havalesi gerçekleştirmesine olanak tanıyacak. Kripto nokta com böylelikle ülkede bu lisansı alan ilk kripto para firması olma özelliğine de sahip oldu. Apple kurucu ortağı Steve Wozniak, Yale's Got Talent Land Digital etkinliği sırasında Bitcoin'i en şaşırtıcı matematik mucizesi olarak nitelendirdi. Wozniak ayrıca lider kripto para biriminin altından daha değerli olduğuna inanıyor. Teknoloji uzmanı Haziran iki bin on sekizde tek bir küresel para birimi olmasını istediğini söylemişti. Wozniak ayrıca Aralık ayında Efforce adlı kendi kripto para şirketini kurdu.